Ah be annem, çocuktum. Hep ellerimden tutardın. Saçlarımı okşardın. Çocuktum ya, masallarınla uyurdum. Şimdi büyüdüm, insanların yalanlarıyla uyuyorum. Dayanamasam da katlanıyorum annem. Sana da çok kızgınım. Yürü dedin yürüdüm. Taşlara takılmadan, dizlerim kanamadan, kimseye aldırmadan. Uyu dedin, yürü dedin, büyü dedin, koş dedin, çukurları aldırma dedin, insanları üzme dedin, karanlıkta ne yapacağımı niye söylemedin anne? Merhaba sevgili. Herkese sevgili, herkese sevgili, fakat bana sevgisiz, fakat bana sevgisiz. Herkese sevgi dolu, fakat bana ilgisiz. Merhaba, sana da, yalanlarına da, ihanetine de, maskene de merhaba. Bugün ayrılığımızın kaçıncı günü bilmiyorum. Sensiz geçen her dakika bana bir ömür gelirken nasıl bilebilirim ki? Bugün arkadaşlar seni sordu. Aklıma geldin. Sonra, sonra fark ettim ki sen hiç aklımdan çıkmamışsın ki. Çok zaman geçti. Gram gücüm kalmadı. Ölüler kalpte değil. Artık, artık mezarda yaşamalı. Dedim kendi kendime. Çekildim bir kenara. Sonra fark ettim ki ölü olan sen değil benmişim. Unutmadım. Ardından beni hıçkırıklarla bıraktığın günü unutmadım. Sana gitme diye yalvardığımı unutmadım. Başkasını sevdiğini bildiğim halde ayaklarına kapandığımı unutmadım. Unutamam. Ne seni, ne ihanetini unutamam. Annem saçlarını süpürge edip beni bu yaşa kadar büyüttü. Lan sen kimsin ki beni ihanetinle böyle küçülttün? Güldürmedin yüzümü, beni her gün öldürdün. Yeni sevgilinle dolaştığın o sokaklarda ben her gün süründüm. Sen hiç canına göz dikmiş birini özledim dedin mi? İhanetine eğildin mi? Ben eğildim defalarca, tekrar tekrar. Öyle büyük sevdim ki ne içime ne kalbime sığmadı. Ama o, ama o bir bitti kelimesine sığdırdı.
Özür dilerim anne. Hoşça kalma da seni suçladığım için. Seni değil, onu dinlediğim için. Özür dilerim güçlü kızının kalbini yaraladığım için. Affet ve hakkını helal et ne olur anne. Mezarı kazılan, mezarı kazılan bu kızın için. Saçlarımı okşayan bir babam yoktu. Bu yüzden babam gibi sevdim seni. Saçlarımı okşarken duyduğum huzur gibi sevdim. Hiç mi acımadın giderken? Söylesene be adam. O parkta nasıl terk etsin kızını? İnsan evladını bırakıp gider mi? Cami avlusuna bırakılan bir bebekten ne farkım var şimdi benim? O bebek sadece annesine, babasına ağlar belki ama ben annemi, babamı, dostumu, sırdaşımı, sevdiğimi, nefesimi, beynimi kaybettim lan. Hangi birini ağlayayım? Yorulmaktan yoruldum be adam. Çok sert düştüm bu kez yere. Tüm düşmanlarım bile acıdı bana. Gerek var mı daha şahide? Sen kazandın. Çek zafer bayrağını şimdi. Ben kaybettim. Duymak istiyorsun madem ben kaybettim. Sen benim gülüşümü çok severdin. Peki neden çaldın benden? Cevap versene. Sen kimsin bu kadar canımı yakacak kadar? Bu ben olamam. Gururumu ayaklar altına alıp sana gelemeyecek kadar. Bu gece her zamankinden daha çok karanlık gökyüzü. Odam, odam daha soğuk. Cehenneme dönse de hayatım gelme artık. Çalma kapımı. Arama olmadık zamanlarda. Seni unutmalıyım aşk. Benim için, senin için, geleceğimiz için. Seni, seni unutmalıyım. Senin yüzünden karıştırdım ben dünümle yarınlarımı. Başkasına gidecektin madem, neden söyledin seviyorum yalanlarını? Başkası olmayacaktı hani şimdi, kalbinin ne farkı kaldı genel evden? Gülen gözlerine kurban oldum, canıma bu kastın neden? Hani sana gelmiştim ya bir ışık kışı. Yağmur yağıyordu hani. Sarılmıştım ya sana sımsıkı. Sen kalbimin ritmi bozuldu diye gülmüştün yani. Ben de utanmıştım. Şimdi yine gül. Gül çünkü gidişin Ebru'nun bitişi oldu. Ardından beni hıçkırıklarla bıraktığın günü unutmadım. Sana gitme diye yalvardığımı unutmadım. Annem saçlarını süpürge edip beni bu yaşa kadar büyüttü. Lan sen kimsin ki beni ihanetinle böyle küçülttün? Özür dilerim anne. Hoşça kalma da seni suçladığım için. Özür dilerim anne.